Selam pisiciklerim, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yeni gelen pisiciklerim için ben Tuana. Bugün size başımdan geçen macerayı <laughs> anlatacağım. Doğrusu hiç güzel bir macera olmasa da bugün size anlatacağım. Ve yani ne olacağını zaten birazdan göreceksiniz pisiciklerim. Bugün birazcık istirahat etmem gerekiyor. O yüzden size bu e, videoyu oturarak çekeceğim. Normalde de bu arada şu anda <laughs> gerçekten e, uzanıyorum ve e, annem bacağıma e, merhem sürüyor. Doğrusu bacağım değil de bileğim pisiciklerim. Şimdi size başımdan geçenleri birazcık anlatayım. E, biz bugün e, yani annemler pilatese gidiyordu pisiciklerim. Ben de dedim ki bari bugün ben de gideyim. Hem küçük kuzenim de geliyordu. Ondan sonra pisiciklerim neyse biz gittik işte o güzel başladık falan filan. E, sonra pisiciklerim bir anda benim ayağım kaydı ve ayak bileğimin üzerine düştüm gibi oldu. Yani ayak bileğim döndü. O yüzden pisiciklerim zaten çok acıdı. Ee, ve direkt zaten dedim ki ben biraz ara vermek istiyorum dedim. O yüzden kenara oturdum ama fazla fazla acıyordu. Gerçekten çok fazla acıyordu. Hani resmen soğuk ter attım pisiciklerim. Ee, o yüzden biz de hemen tabii ki de hastaneye gittik. Yani şöyle aslında babam beni aldı. Eve gittim, baktım geçecek gibi değil. Annemle babam beni hastaneye götürdüler ve röntgen çekildi. <laughs> Konuşamadım. Bugün de bu başımdan geçenleri size bu şekilde bir video çekerek anlatmak istiyorum pisliklerim. Eve doktor çağıracağım ve bacağımı sargıya alacaklar. Çünkü gerçekten çok acıyor. Bacağım değil de aslında bileğim pisliklerim. Evet, ayak bileğim. Hatta sol ayak bileğim. Öyle diyeyim yani sizlere. Gerçekten çok canım yanıyordu. Ben hatta başta çatlak kırık sandım. Ama yani Allah'a şükür çatlak kırık yokmuş. Çünkü biliyorsunuz ki çatlak ve kırıkların iyileşmesi daha uzun sürüyor. Hele de bilek gibi eklemlerde. O yüzden böyle yani. Şimdi burada oturacağım ve doktor hanım zaten işte hemşire hanım gelecek. Hatta gelsin hemen biz çağıralım. Burada kendisi de çok tatlış. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk Tuana Hanım. Nasılsınız? İyiyim, siz nasılsınız? İyiyiz biz de, sağ olun. Hemen duydum geldim. Bakayım dedim bileğinize. Hastaneye gelemeyecek durumdaymışsınız. Aa evet. Bileğim acıyor bu arada anne. <laughs> Evet, hoş geldiniz ya. Ben bileğimi çok fena burktum ya. Döndü falan böyle. Ee, siz de bir bakın istedim. Evet, tamam Tuana Hanım. Şimdi bakalım. Ee, şöyle siz uzanabileceğiniz bir yere geçin lütfen. Tamam.
Şöyle. Evet, bileğiniz, e, bileğinizin kemiğinde ödem olmuş Tuana Hanım. E, yani bu evet birazcık acı veren bir şey. Fakat çok yani sürmez, bir haftaya falan e, geçer. Endişelenmenize gerek yok. Sargıyı alalım, merhem verelim size. Ay çok teşekkür ederim. Sadece kaslarınızı ısınmadan fazla zorlamışsınız. E, dikkat edin, bundan sonra ısınma hareketleri yapmadan herhangi bir spor, e, spor veyahut da işte kaslarınızı çalıştırmaya çalışmayın. Ay çok teşekkür ederim ya. İçimi çok rahatlattınız. Ben de çatlak kırık var zannetmiştim. Hayır. <laughs> Allah'a şükür öyle bir sıkıntınız yok. Ee, isterseniz gelin hemen e, alalım. Tamam. Bu arada pisiciklerim henüz hastanemiz olmadığı için şu anda kişi, kişiselleştirme, e, kişi oluşturma bölümünden bacağımı alçıya alacağız. En yakın zamanda hastaneye almamızı istiyorsanız videoya like atın diyeyim ben de. Bu arada bunlar mı ya? Ama bunlar demir bacak, yani protez bacak sanırım. Bu değil pisiciklerim. Giysilerde bulabileceğiz sanırım. O yüzden e, size birkaç gündür böyle video atamıyorum. Kusura bakmayın. E, tekrardan her gün video atmaya istikrarlı bir şekilde çalışacağım. E, buradan nereden bulabilirim ben şimdi? Buradan bulabilirim sanırım. Bacak sargılı bir e, hastane şeysisi. Siz beni anladınız. Yalnız pisiciklerim, umarım böyle bir şey yok yani. İş, iyi ki böyle bir şeyim yok. Bakar mısınız şuna ya? Her yerim kırık gibi resmen oldu. Bu kol kırığı için mesela pisiciklerim. İşte ben bunun bacaklı olanından aradı, arıyorum şu anda. Aa, iki bilek de sarılı var. Eğer hiç bulamazsam iki bilek sarılı yapacağım pisiciklerim. Aynen, sanırım başka yok. O yüzden iki bilek sarılı yapacağım. Yani şunu yapamam. Ee, bu bence daha makul gibi gözüküyor. O yüzden evde benim istirahat etmem lazım pisiciklerim. Yani ben de sürekli evde istirahat ediyorum. Hatta ben böyle saçıma bir toka takabilirsem çok iyi olur. Çünkü saçım başım dağılmasın, önüme gelmesin. Yani açıkçası evin, evin içinde bile ayağımın üzerine basamıyorum. Hatta hastane dönüşünde de beni babam çıkardı eve kadar. Ben size öyle diyeyim yani, sırtımda çıkardı babam. Ee, gerçekten çok kötü bir durum. Geçmiş olsun dilekleriniz için şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ederim pisiciklerim. Hepinizi çok seviyorum.
Şimdi saçımı toplayacak e, bir şey bulalım <laughs> beraber sizlerle. Yani bu olmaz, bu da <laughs> olmaz. Pisiciklerim, bu bayağı güzel değil mi? Bu arada böyle şeyleri denememi istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Ee, işte Tuana abla tarzını değiştir veyahut da işte Tuana abla podyum tarzı bir şeyler yapalım, defile yapalım falan diyorsanız bunu mutlaka bana yorumlarda belirtebilirsiniz. İsteklerinizi göz önünde bulundururum. Ee, hemen şuradan böyle bir taş taksak bile olur gibi ya. Evet, bu makul. Bu güzel. Şimdi pisiciklerim, artık evde İdil ablanın bana yaptığı sıcak çorbalardan, annemin e, bana gönderdiği kestanelerimle iyileşmeye çalışacağım, evde istirahat edeceğim. Size de çok teşekkür ederim hemşire hanım. Buraya kadar zahmet ettiniz. Sorun değil Tuana Hanım, her zaman. Bu arada pisiciklerime merhaba demiş olayım. Yani öyle pisiciklerim. Ee, benim videom buraya kadardı. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.